Anne sallar mı? Sallarım gel. Yat. Yattım. Yattım. Hadi. Bunu çekelim. Bunu çekelim. Ha, şimdi yat. Benim yere. Ben buraya oturacağım. Sen de ben yat. Yatamam ki. Uzan biraz böyle. Uzan. Ay, anne ne oldu çok kırgın. Gel yat. Dur mamayı ver anne. Al mamayı da. E, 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 E.
Çocuklar ne yapıyor acaba? Hiç sesleri çıkmıyor. Aa Ilgın, ne yapıyorsun böyle? Türkbey sen Ilgın'ı mı sallıyorsun? Ama güzel salla Türkbey lütfen. Ilgın sen çok ağırsın galiba. Abin seni taşıyamıyor. Ağlıyor ağlıyor ağlıyor.
Gel.
Ay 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 ay.
Al.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Anne benim bacağım çok ağrıdı.
Çok mu ağırdı senin? Ilgın. Mamasını verin mamasını çabuk çabuk. Üstünü ört üstünü ört. Türkbey çabuk.
Battaniye nerede?
Battaniyesi oradaydı, çadırın içindeydi çabuk. Uyutalım bu koca bebeği.
Ben örteyim.
Gel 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 şöyle. Hadi örtelim örtelim örtelim.
Ama böyle de olmaz ki.
Düzelt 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 hadi.
Allah.
Uyu bakalım uyu uyu. Hadi ninni falan söyle, salla onu hadi hadi.
Tamam, nasıl ayağımı alacağım?
Tekrardan mı ayağına koyalım senin?
Hı hı.
Hadi o zaman yardım edeyim ben sana. Türkbey güzel salla güzel salla ki uyusun Türkbey. Ne yapıyorsunuz ama böyle? <laughs> Ilgın uyumayacak mısın sen?
Evet.
Neden o zaman geldin kucağına?
Ben seni sallayayım.
Şimdi o seni sallayacakmış hadi.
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 Kalk bir.
Kalk. Kalk. Hadi.
Hadi al bakalım.
Ben burayı vereceğim. Hadi.
Hadi gel Türkbey.
Battaniye. Battaniye.
Hı, gel bakalım. Hadi sallasın seni Ilgın.
Anne. Bacağı ağrıyor.
Hay bakalım ne olacak. Kendi istedi bunu.
Hadi. Hadi. Battaniye. Nasıl?
<laughs>
Gel.
Ilgın abisini sallıyor.
Mama istiyor.
Mama mı istiyorsun? Al bakayım. Sen yemezsin ki. <laughs> Ilgın ama neden gülüyorsun? Abini sallasana ya. Hadi uyu artık sen de.
İstemiyor.
Hadi uyu. Uyudu galiba. Sessiz olalım ha? Ne dersin? Ama bağırma ki uyusun. Ay. Ay gene ağlıyor. Salla salla. Salla hemen salla. Piş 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 yap. Hadi e e e falan yap. Hadi bir şeyler yap. Aa, bu bebek ne biçim uyuyor ya? Bu bizle oyun mu yapıyor? Ben anlamadım sence?
Evet.
Ne yapmaya çalışıyor bu bebek? Neden bu kadar gülüyorsunuz? Türkbey, uyudun mu sen? Türkbey. Hayır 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 öyle yapma ama.
Anne.
Ama rahatsız ediyorsun sen şu anda. Neden vuruyorsun?
Benim üstümü örttün.
Hadi sev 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 sev.
Benim üstümü örttün. Benim üstüm ayağımı da örttün.
Hadi örtsene annesi.
Tamam tamam tamam.
Kardeşi örtsene, her yerini ört. Hadi hadi ört. Uyudu uyudu. Çabuk.
Tamam ört.
Uyudu mu? Uyudu mu? Ya ama siz oyun yapıyorsunuz resmen.
Sabah olmuş.
Sabah mı oldu? Hadi.
Ben artık işe gidiyorum.
Hadi bay bay, görüşürüz.